Arkadaşlar şimdi Seline kızıyormuş gibi yapacağım. Derinin tepkisine bakar mısınız? Selin sana yap diyorum annem, şunu bir defalarca söyledim, yapsana artık. Bak dayak yiyeceğim benden. Ne oldu?
Ablama kızım.
Neden kızmıyormuşum? O da ödevini yapmıyor. Çabuk yapıyorsun Selin. Hadi. Hadi dedim artık ya. Çabuk çabuk.
Anne derinin tepkisi buymuş.
Sen niye bana vuruyorsun?
Çünkü bak anne.
Hii, anneler öyle söylenir mi?
Anne.
Aha bir tane de derine geliyor. Aha. Aha. Sen bir daha ablanı savunamazsın bana, tamam mı? Ben bilirim. Kızacağım ablana şimdi bir daha. Bir daha yapma Selin. Selin çok ciddi ol. Hı.
Git.
Hı.